Çocuklar merhaba. Hayat Bilgisi kitabımızın on yedinci sayfasında on beşinci etkinlikteyiz. Aşağıdaki cümlelerin noktalı yerlerini verilen sözcüklerle tamamlayalım. Tebrik, arkadaşlarımızı, oyun, zarar, kurallara, ayrım. Çocuklar birinci cümlemi okuyorum. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmek, onlarla eğlenmek için nokta nokta oynarız. Bu tür soruları nasıl yapacağınızı ben size söylemiştim. Yukarıdaki kelimeleri tek tek bu boşluğa koyacağız. En güzel uyan, oraya en güzel olan kelimeyi yazacağız. Bakalım. Tebriği koyalım şimdi buraya. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmek, onlarla eğlenmek için tebrik oynarız. Olmadı. Arkadaşlarımızını koyalım buraya. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmek, onlarla eğlenmek için arkadaşlarımızı oynarız. Olmadı. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmek, onlarla eğlenmek için oyunu koyalım şimdi. Oyun oynarız. Oldu değil mi? Evet, çok güzel oldu. Peki diğerleri olur mu? Arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmek, onlarla eğlenmek için zarar oynarız. Kurallara oynarız, ayrım oynarız. Hayır, olmuyor. Oyunu yazacağız çocuklar. Oyun olur buraya. Peki. Diğer cümlemiz. Oyun sayesinde nokta nokta daha iyi tanırız. Şimdi tebriği koyalım buraya. Oyun sayesinde tebrik daha iyi tanırız. Olmaz. Oyun sayesinde arkadaşlarımızı daha iyi tanırız. Olur. Ee, oyun sayesinde zarar iyi tanırız. Olmaz. Kurallara bunlar olmaz. Arkadaşlarımızı yazacağız. Arkadaşlarımızı. Peki diğer cümlemiz. Oyun oynarken nokta nokta uygun davranmalıyız. Oyun oynarken tebriği koyalım. Tebrik iyi, pardon, oyun oynarken tebrik uygun davranmalıyız. Olmaz. Oyun oynarken zarar uygun davranmalıyız. Olmaz. Oyun oynarken kurallara uygun davranmalıyız. Olur. Kurallara yazacağız. Tek tek koyacağız çocuklar. Unutmayın bakın. Diğer cümlemiz. Oyun sırasında arkadaşlarımıza nokta nokta verecek davranışlardan kaçınmalıyız. Tebriği koyalım mı? Oyun sırasında arkadaşlarımıza tebrik verecek davranışlardan kaçınmalıyız. Olmaz. Zararı koyalım şimdi. Oyun, oy, oyun sırasında arkadaşlarımıza zarar verecek davranışlardan kaçınmalıyız. Oldu. Buraya zarar yazalım.
Zarar. Peki. Oyun oynarken arkadaşlarımız arasında nokta nokta yapmamalıyız. Tebriği koyalım. Oyun oynarken arkadaşlarımız arasında tebrik yapmamalıyız. Olmadı. Oyun oynarken arkadaşlarımız arasında ayrımı koyacağız. Ayrım yapmamalıyız. Oldu. Aferin. Ayrım yapmamalıyız. Son cümlemiz. Oyunda kazanan arkadaşlarımızı, işte bir tek tebrik kaldı zaten. Tebrik etmeliyiz. Aferin. Tebrik etmeliyiz. Peki diğer etkinliğimize geçelim. on altıncı etkinlik. Aşağıdaki sözcükleri bulmacadan bulup örnekteki gibi gösterelim. Hadi hep beraber bulalım şimdi. Ben de buradan kırmızıyı seçtim. Da seçtim. Peki. Şimdi okulu bulmuşlar. Bilgiyi de biz bulalım. Hadi bilgi nerede? Bilgi, bilgi, bilgi. Ben buldum. İşte burada. Bilgi. Beceri. Bakın şöyle yukarıdan aşağı beceri. Beceri burada. Mutluluk. Mutluluk da hemen şurada bakın. Aslında farklı renkle yapsak daha iyiydi. Bir dakika çocuklar. Mesela beceriyi farklı bir renkle yapalım. Beceri. Mutluluğu da başka bir renkle yapalım. Mutluluk da şurada çocuklar bakın. Mutluluk. Peki sevgiyi bulalım. Bakın sevgi de hemen burada. Altında. Onu da siyahla yapalım. Sevgi. Sevgi. Sonra arkadaş var. Arkadaş en altta bakın gördünüz mü? En altta arkadaş. Şu bir dakika bu olmadı. Yeşil almıştık. Kırmızı almıştık. Sarı alalım bir dakika. Arkadaş işte şurada. Arkadaş. Arkadaş tamam. Öğretmen de hemen arkadaşın üstünde çocuklar. Onu da kırmızıyla yapalım. Öğretmen. İşte burada. Öğretmen. Ders nerede? Ders de en üstte, ortada bakın, en üstte. En üstte bakın, görürsünüz. Bakın işte şurada ders. Peki bu da böyle. Arka sayfaya geçelim.
Arka sayfada da çok güzel bir etkinliğimiz var. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor ama ben bakıyorum e, bazı arkadaşlarımız buna dikkat etmiyorlar. Peki ne hakkında konuşuyorum ben şimdi? on yedinci etkinliği okuyalım, sonra bir daha konuşalım. Verilen ders programına göre çantamıza koymamız gereken ders araç gereçlerini işaretleyelim. Çocuklar, burada salı günüymüş. Haftanın salı günü. Salı günü şu dersler varmış. Türkçe, Türkçe, bir daha matematik, matematik, görsel sanatlar, oyun ve fiziki etkinlikler. Peki çocuklar, şimdi bu haftanın salı günü bu dersler varmış. Ee, bu çocuk hangi araç gereçleri çantasına koymalı? Şimdi demin bir şeyler söyledim, devam edeyim. Çocuklar, bazı arkadaşlarımız bütün araç gereçlerini, bütün boyalarını, bütün e, kitaplarını ve bütün defterlerini her gün çantasında taşıyorlar. Ve çantaları inanılmaz ağır oluyor. Mesela bizim çocuklar çarşamba günü ne dersimiz vardı? Sözlük günümüz değil mi çarşamba günü? Ben size o e, çarşamba günü dışında sözlük getirmeyin diyorum. Sürekli buna dikkat etmelisiniz. Çünkü her gün sözlük getirirseniz kullanmıyoruz. Kullanmadığımız için size boşuna ağırlık oluyor. Çocuklar, e, görsel günümüz de herhalde çarşambaydı. Çarşamba dışında görsel malzemesi getirirseniz boyalar, işte defter, sulu boya, pastel boya gene gereksiz ağırlık çocuklar. O yüzden hangi gün programa göre hangi dersiniz varsa o dersin araç gereçlerini koymalısınız. Yoksa size boştan yere yük olur. Bu da sizin sağlığınızı, e, fiziki sağlığınızı çocuklar e, olumsuz etkiler. Ya. O zaman hadi bakalım şimdi bu çocuğun hangi dersleri vardı ve bu çocuk neleri koymalı çantasına sizinle beraber yapalım. Şimdi cetvel koymalı mı? Evet, matematik var çünkü. Buna tik koyalım. Boya kalemi koymalı mı? Evet, görsel sanatlar var. Koymalı. Peki spor ayakkabısı koymalı mı? Evet, oyun ve fiziki etkinlikler var. Koymalı. Peki flüt koymalı mı? Flüt. Şöyle çalınıyor ya flüt. Hayır, müzik dersi yok ki. Onu niye koysun? Ee, flüt koymamalı, işaretlemiyoruz. Peki Türkçe sözlük koymalı mı? Evet, Türkçe dersi var.
Koymalı. Hayat bilgisi koymalı mı kitabını? Hayır. Bugün hayat bilgisi yok. Salı günü yok hayat bilgisi. O zaman koymamalı. Peki şu kalemliğini koymalı mı? Evet, koymalı. Çünkü kalem, silgi her zaman lazım olan bir şey. Bunu koymalı. Matematik kitabını koymalı mı? Bakıyoruz, matematik var. Evet, koymalı. Peki defter koymalı mı? Bunlar zannedersem defter koymalı. Defterlerini koymalı. Ama hepsini değil tabii ki. Mesela e, hayat bilgisi defterini o gün koymamalı. Müzik defterini koymamalı. Resim defterini koymamalı. Değil mi? Peki abaküs koymalı mı? Evet, abaküs koymalı. Matematik var çünkü. Türkçe koymalı. E, diş macunu, pardon, diş fırçasını koymalı mı çocuklar? E, şimdi çocuklar aslında diş fırçasını koymalı bence. Okulda da dişlerimizi fırçalamalıyız. Ama yukarıda bize şöyle diyor. Koymamız gereken ders araç gereçlerini işaretleyelim. O nedenle diş fırçası bir ders araç gereci değildir. O yüzden ben koymamalı diyorum. Evet, bugünkü hayat bilgisi dersimiz de burada bitti. Çocuklar, e, bunun yanında okuyorum, anlıyorum kitabımızı da yapmalısınız.